Tren katarları. Sessizce çekip gitti tren katarları. Kimi yolcu etti sevdiğini, kimi kaldı gözü yaşlı. El salladı, baktı bir kez daha, kala kaldı ardından. Yine yürüdü kimsesiz gibi o dar sokaklarda. Bir tanıdığına rastladı, selam verdi. İçindeki sızı anlaşılmasın istedi. Buğulu gözlerini kaçırdı bir müddet. Yapamadı işte, bunu da beceremedi. Kapadı yüzünü elleri titrek, dostu mendilini uzattı. Hiç ses etmeden dinledi içindeki çığlıklarını. Sonra sıkıca sarıldı. Koşmasın trenin ardından. Yeterdi zaten bu ızdıraplı günleri. Yürüdüler sonra uzun uzun. Köşedeki kafede oturup bir kenarda sessizce konuştular susarken anlattı dostuna. Yağan yağmurları, şimşekleri, ardından açan güneşin dokunduğu çiçekleri, nemli ıslak toprak kokusunu, hüznü, vedaları, çok şey anlattı gözleri, duyulmayan sözlerini anlattı.